Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika, kıyır kıyır ağızda dağılan güzel bir poğaça yapacağız. Tarifi kesinlikle şaşmayan, tam garanti bir tarif, benim sürekli yaptığım bir tarif. Malzeme listesi de oldukça basit, hemen başlayalım. Hemen çay demlenene kadar hazırlayabileceğiniz bir poğaça olacak bu. Oda sıcaklığında erimiş yüz yirmi beş gram tereyağımı karıştırma kabıma alıyorum ve üzerine diğer malzemelerimi ilave ediyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı sirke, bir yumurtanın beyazını ilave ediyorum. Sarısını üzerine kullanacağım. Bir paket kabartma tozum var. Tüm malzemeleri ardı ardına karıştırma kabıma aldım ve hepsini, e, alabildiği kadar un ilave ederek yoğuracağım. Ben dokuz yüz gram un kullandım ama siz unu kontrollü koyun. Orta yumuşaklıkta bir poğaça hamuru yoğuracağız. Ele yapışmayan bir hamur yoğuracağız. Hamurum toparlandıktan sonra da ben üzerine kıyılmış maydanoz ilave edeceğim. İsterseniz poğaça hamurunu bu şekilde boş da yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi maydanoz da ilave edebilirsiniz hamuruna. Dereotu kullanabilirsiniz, zeytin koyabilirsiniz, peynir koyabilirsiniz hamuruna. Ben hamurumun içerisine maydanoz ilavesi yapacağım. Maydanozlu bir poğaça olacak. İçerisinde de peynir kullanacağım. Hamurumu yoğurdum. Şimdi üzerine kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. Bir de bu şekilde yoğuracağım. Daha sonra, e, şekil verip tepsiye dizeceğim. Bu poğaça tarifimi muhakkak denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kıyır kıyır tam pastanelerde satılan poğaçalar gibi oluyor. İçerisine sirke koyduğumuz için de çok güzel kıyır kıyır bir lezzetli olacak. Bakın kıvamı da bu şekilde. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopardım. İsterseniz daha büyük daha küçük parçalar koparıp lokmalık da yapabilirsiniz. İçerisine peynir koyacağım ve kapatıp şekil vereceğim. İçerisine isterseniz zeytin de koyabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Tüm hamurum bitene kadar bu şekilde poğaçalarıma şekil verip tepsime dizeceğim ve yüz yetmiş beş derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim.
Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum bırakmayı unutmayınız. Yorumlarınız ve like'larınız benim için çok değerli. Destek verirseniz çok sevinirim. Tüm poğaçalarımı hazırladım. Lokmalık olması için ufak ufak yaptım. Üzerine ayırdığım yumurta sarısından sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine çok az da pekmez ilavesi yaptım ki poğaçalarımın üzeri iyice kızarık olsun diye. Yumurta sarısı sürdüğüm poğaçalarımın üzerine çatal ile çizikler çizeceğim. Daha sonra susam serpip yüz yetmiş beş derecelik fırında üzeri iyice kızarana kadar pişireceğim. Kızım da bu arada bana yardım ediyor. O da yemek yapmayı çok sevdiği için yumurtaların bir kısmını kendisi sürdü. Lokmalık kıyır poğaçalarımız hazır. Artık poğaçalarımızı pişmeye gönderiyoruz. Poğaçalarımızı üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Pişen poğaçalarımız bu şekilde arkadaşlar. İnanın o kadar lezzetli ki ve kesinlikle bayatlamıyor. Büyüklüklerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben lokmalık yaptım. Nefis bir poğaça oldu. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.